Evet. Şimdi sizlere çok güzel, aynı zamanda güçlü sesiyle hepimizin severek dinlediği şarkılarıyla yılın en başarılı kadın fantezi sanatçısını ödülünü almak üzere değerli sanatçımız Esra Özmen'i alkışlarla sahneye davet ediyorum. Esra Hanım hoş geldiniz. Merhaba, bu ne şıklık. Hemen duygu düşüncelerinizi alalım, sonra da şarkımıza geçelim.
Çok çok e, keyifliyim şu anda çünkü çok sevdiğim bir arkadaşımın elinden ödül alıyorum. Aynı zamanda e, Enes'cim e, tebrik ediyorum. Bu güzel akşamda beni bu ödüle layık gördüğünüz için mutluluğumu bir kerecik daha dile getireyim. Bir tek o değil, bir tek sen değilsin yani.
Vallahi Esra'cığım, seni görmek beni nasıl rahatlattı.
Sevgili sanatçı arkadaşlarım var burada.
Yani böyle sevdiğim insanlar burada, bak, inanılmaz onore oldum.
Canımsın. Teşekkür ederim.
İnanılmaz değerli hissettim. Çok teşekkür ederim.
Bu arada bir kelime de Oktay için edeyim. Ben Oktay'la çok çalıştım. İkiniz de çok şıksınız.
İçimiz açıldı.
Canım benim, teşekkür ediyorum.
Evet, ödülünü tebrik ederiz. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim. İyi ki davet ettiniz.
Bu gece de yanımızda oldun.
Benim için keyifti.
Ayaklarına sağlık.
Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Fotoğraf alalım.
Çok teşekkür ediyoruz Esra Hanım'a. Kuvvetli alkış alabilir miyiz?